Arkadaşlar merhaba, Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Thor H R beş yüz modeli. Cihazımız hem define amaçlı hem su sondaj çalışması, boşluk çalışmalarında profesyonel bir cihazdır. Ayrıyeten de hazneli bir alan tarama çubuğu, çubuğumuz. Yani iki şekilde kullanma imkanınız var. Bir normal şu şekilde ara aparatı var, kablosu. Şuradan takıyoruz. Şuradan tık. Burada iki tane düğmesi var. on alt düğmesinden açtık. Gold, altın. Buradan ayarlıyoruz. Basıyoruz, tık, enter. Normal. Tabii bu antenler çıkıyor. Şimdi test amaçlı nasıl anlaşıyor onu gösteriyorum. Şuraya askı aparatına taktık. Şuradan da şu şekilde yönünü veriyor. Bu ürün normal tek antenli olduğu zaman şurada hazne de var ayrıyetten. İçine ne koyarsanız onu bulma özelliğine sahip. Mineral kalibrasyonlu kömürlüdür. Yani mineral toprak, yüksek gerilim hattı, parlayan taştan etkilenmez. Sarı pirinçin üzerine krom kaplamadır. Yani piyasaya bakıyorsunuz yok titanyum bilmem ne falan, bunlar hikaye. Sarı pirincin üzerine krom kaplamadır. Tek antenli hazne olayında altın şeyinde buradan tuttuğunuz zaman on metreye kadar derinlik alma imkanınız var. Bu ürünü Hedef Dedektör bünyesinde P T T Kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu. iki sene servis garantili. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. A'dan Z'ye yazıyor. Edirne'den Hakkari'ye cihazın satışı mevcuttur. Herkesin kullanabileceği bir modeldir. Şimdi kısa onu anlattık. Buradan montajına çıkardık. Şuradan da şunu çıkardık. Bu ürünü hedef dedektör nokta com sitemizden de peşin fiyatına dört taksitle alma imkanınız ve N on bir mağazamızdan da alma imkanınız mevcuttur. dokuz voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor. Şimdi ben kısa test amaçlı. Normal çubuğu sonra şey yaparız, anlatırım. Şuradan şunu çıkartalım. Şuradan. Bakın arkadaşlar, on alt düğmesinden açtık. Gold, altın. Enter'a basıyorsun. Direkt altın. Şurada test amaçlı. Burada altınımız, gümüşümüz hepsi mevcut. Buyurun. Bakın altınımız, gümüşümüz. Buyurun, beş yüz metre mesafede tarama yapıyor. Su sondaj çalışması, boşluk çalışmasında üç yüz metreye kadar sondaj çalışması çok ideal bir cihaz. Çünkü üç yüz metreye kadar yani su bulma özelliğine sahip. elli metre, yüz metre, yüz elli metre. Yani şuradan ayarlıyorsunuz elli metreye. elli metreye getirdiğiniz cihaz hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki su elli metrede, dönmüyorsa getiriyorsunuz yüz metreye getiriyorsunuz. yüz metrede şayet hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki su yüz metrede. Yani üç yüz metreye kadar su bulma özelliğine sahip. Şimdi biz test amaçlı altın konumuna geliyoruz. Altını seçtik, enter'a bastık. Şimdi ben biraz uzaklaştım.
Cihaz ne yere bakacak ne yukarı. Şu şekilde tuttuğunuz zaman normal stabil bir şekilde altın neredeyse onun yönünü verir. Yine yönünü verdi. Geldik sağ çapraza. Cihazı yine tuttuk. Yine aynı şekilde altın yönünü verdi. Dönüyoruz. Üzerine gidiyorum. Bakın üzerine geldiğinde de stabil bir şekilde sağdan sola soldan sağa fark etmiyor. Normal üzerine geldiğinde dönüyor. Şimdi gümüş bölümünü aldık. Gümüşe geldik. Cihaz bakın altın orada. Cihaz taramasını yapıyor. Yani altınla hiç alakası yok. Altını demin altını gören cihaz şimdi hiçbir şekilde görmüyor. Gümüş bölümünde gümüşü görüyor. Gümüş yönünde. Geldik sol çapraza. Yine tuttuk. Cihaz stabil. Yine yönünü verdi. Üzerine geldiğinde de üç yüz altmış derece dönüyor. Şimdi arkadaşlar normal diğer konumda boşluk yani kave. Burada hani bu boşluğun anlamı da toprak altında lahit mezar, mağara kapısı, işte oda, boşluk, mahzen gibi yerler varsa bu boşluk konumunda ben şimdi örnek olarak cihaz nasıl size tepki veriyor, orada odayı nasıl çiziyorsunuz onu kısa bir tanıtımı yapayım ben size. Normal boşluk konumunu aldık, getirdik. Cihaz şu şekilde dönüyor. Stabil bir şekilde dönüyor. Normal yürüdük. Yaklaşık bir on adım attık. on adım şeyinde cihaz durdu. Tam tersi tepki, antenler geri döndü. Yani burada bir boşluk. Lahit mezar mı, mağara kapısı mı bilmiyoruz. Döndük sol çapraza tuttuk. Cihaz gene aynı şekilde dönüyor. Dönüyor. Normal durdu. Durdu. Burada bir boşluk var. Ama o da mı ne olduğunu bilmiyoruz. Cihaz, cihazı gene tuttuk. Dönüyor. Normal durdu. Yani burada bir oda olduğunu tahmin ediyoruz ve oda olduğu şeyine çıkacak. Tuttuk, cihaz gene aynı şekilde dönüyor. Arkadaşlar burada bir oda var. Yani burada boşluk konumunda bu odayı şey yapabilirsiniz. Yani derinliği de antenlerden. Antenler kapalıyken derinlik iki metre. Gömünün üzerine geldi cihaz şu şekilde yavaş dönerse sağ anteni bir boğum ileri alıyorsun. Derinlik oluyor dört metre. Şayet dört metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü boşluk dört metrede dört metreye kadar kazı yapma imkanınız var. Diğer modlarda da elmas, para, gold nugget, altın parçacıkları hepsi altında gümüşte nasıl tepki veriyorsa bunda da aynı şekilde tepkisini veriyor. Şimdi arkadaşlar bir de bu ürünün yanında Pinpointler dediğimiz normal bizim de elimizde mevcut. Kaya kasaları, dere yataklarında filan incik boncuk kazdığınız topraklarda metal varsa beş metreye kadar burada ötme özelliğine sahip. beş on santime kadar. dokuz voltluk pille çalışıyor. Bunu da bizim e, bünyemizden alabilirsiniz. Bunu al. Şimdi tek antenli o çubuğu da tanıtımını anlatayım ben. Sen o bekle istersen ben hemen iki dakika antenli çıkartıyorum. Videonun başında en başta anlatmıştım. Test amaçlı normal altında gümüşte nasıl şeyini veriyorsa bunda da aynı. Ayrıca de haznesi var. İçine ne koyarsan onu da bulma özelliğine sahip. Yine aynı şekilde altın konumunu alalım. Yine testimizi yapalım. Şuraya geçelim. Orijinal Amerikan anten altında temiz tepki. Gümüşte de aynı şekilde altın konumunu da aldık. Yine açayım. Altın konumunu açtık. Şimdi ister bel takma yaparız, isterseniz dibinizde şu şekilde antenler kapalı. Bir taramasını yapar. Direkt altın yönünü verir. Amerikan antenleri özel kömürlüdür. Mineral topraktan hiçbir şekilde etkilenmez. Bakın gene aynı şekilde altın yönünü veriyor. Üzerine geldiğinde de üç yüz altmış derece dönüyor. Sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Şimdi arkadaşlar normal gümüş bölümünü alalım. Gümüşü aldık. Şurada altın dibimizde tutalım. Altına hiçbir tepkisi yok. Normal cihaz gümüş bölümünde gümüşe yönleniyor. Aynı şekilde taramasını yapıyor. Gümüş bölümünde yönünü veriyor. Gümüşün üzerine geldiğinde de üç yüz altmış derece dönüyor.
Bu ürünü iki türlü kullanabilirsiniz. Bir antenli, dört antenli derinlik şeyinde, daha derinliğinde. Bir de Amerikan antenli tek çubuklu hazneli, bu şekilde de kullanabilirsiniz. dokuz voltluk pille çalışıyor. Bu ürünü Hedef Dedektör bünyesinde hedef dedektör nokta com sitemizden peşin fiyatına taksitle alma imkanınız, artı N on bir mağazamızdan, artı dükkandan da kırk dört senelik firma Hedef Dedektör, dile kolay kırk dört sene. Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç, değişmeyen adres Karaköy, İstanbul. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarımız açık. Yerimiz, yurdumuz, her şeyimiz belli. Yani kaçak bıçak muhabbetleri de hiçbir şekilde yoktur. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarımız da sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Cep numaramız sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Taner ben. Takıldığınız bir şey olursa da alo deyin, buradan da yardımcı oluruz. Bizi aramadan alan tarama veya dedektör almayınız. İyi günler.
Adrenalin markasının en yeni ürünlerinden biri olan Secret Imager, pasif elektromanyetik radar teknolojisini kullanarak tarama yapılan alanda gömülü olan nesnelerin yaratmış olduğu manyetik düzensizlikleri hassas manyetik sensörleri sayesinde hatasız olarak tespit eder.
Ürün ile birlikte ücretsiz tablet bilgisayar ve üç D Android yazılım verilmektedir. Bu yazılım sayesinde manyetik sensör vasıtasıyla alınan veriler üç D görüntülere dönüştürülür ve kullanıcı tarafından yorumlanarak tespit edilen nesne hakkında ayrıntılı bilgi sahibi olunur. Kullanıcı üç D görüntüler sayesinde tespit edilen hedefin şekli, boyutu ve tahmini derinliği hakkında bilgi sahibi olur. Ürün teknolojik olarak sınırları zorlasa da kullanıcı arayüzü oldukça sade ve kullanımı kolaydır. En sağlıklı ölçüm yapma yöntemi tek yönde ve yavaş yürüme hızındadır. Tarama noktasından ileri doğru belirlenen adım sayısı kadar ilerlenir, bitiminde başlangıç noktasına geri dönülür ve grafiğin ekrandaki oluşum yönüne doğru ileri adım mesafesi kadar yana adım atılarak tekrar ileri yönde hareket edilir. İlk yürüyüş ekseninde görüntü alınmaz, ikinci yürüyüş ekseni sırasında grafik çizilmeye başlanır. Cihaz, azami on metre algılama derinliğine sahiptir. Tespit edilen metal objeler üç D görüntü analizi sayesinde değerli, değersiz olarak ayırt edilebilir. Ürünün alameti farikası isminde saklıdır. Dilerseniz bol bir pantolon paçasının içerisine saklayarak kullanabileceğiniz bu ürün, kolay kurulumu, etkili kullanımı ve hafifliğinin yanı sıra gizlilik vaat eder. Bu sayede hobinizi gerçekleştirirken kötü niyetli insanlardan da korunmuş olursunuz.